Hatay'da cezaevinde isyan, ölü ve yaralılar var. Kahramanmaraş depremlerinin yıktığı Hatay'da bir cezaevinde isyan çıktığı, isyanın kanlı biçimde bastırıldığı bildirildi. Sızan bir resmi bilgi notuna göre üç mahkum öldürüldü, dokuzu yaralandı. Bir cezaevi yetkilisi isyanı doğruladı ancak ölü ya da yaralı sayısı vermedi. Diken'in edindiği bilgilere göre Hatay T tipi Kapalı İnfaz Kurumu'nda dün öğlen saatlerinde hükümlü ve tutukluların bulunduğu iki ayrı blokta yaklaşık yaklaşık iki yüz elli kişi koğuşları ateşe verdi. Cezaevi idaresinin talebi üzerine Yayladağı Cezaevi Jandarma Komutanlığı'nda görevli personel isyana müdahale de etti. İsyan ve yangının büyümesinin ardından takviye kuvvetler sevk edildi. İsyan bastırılırken on iki kişi yaralandı. Hatay Mustafa Kemal Atatürk Hastanesi'ne sevk edilen yaralılardan üçü hayatını kaybetti. Cezaevi yetkilisinin aktardığına göre son durum şöyle, tüm tutuklu ve hükümlüler sevk edilmeye başladı. Cezaevi önünde çok sayıda otobüs var, buradan dolu olarak bir sürü otobüs ayrılıyor. Cezaevinden duman yükseliyor ama yangın yok. Cezaevi, Yayladağ ilçesinin Yukarı Okçular Mahallesi'nde bulunuyor. Şehir merkezine yirmi kilometre uzaklıkta. Kapasitesi bin kişilik. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.